Anayasa Mahkemesi hele hele şu an Zühtü Aslan Başkanlığı'nda bu tür polemiklere zaten katılmazsa doğrusu da bu. Anayasa Mahkemeleri bu konularda inisiyatif işlenmezler. O yüzden muhalefetin çok fazla sahip çıkması e, bir taraftan tabii ki hakkaniyetli bir yaklaşım olarak değerlendirebiliriz ama bir taraftan da muhalefet değil. Herkesin sahip çıkması gerekiyor. İnsanın sahip çıkması gerekiyor. Politik bir yaklaşımla değil, kurumsal bir yaklaşımla, özgürlük yaklaşımıyla, hukuk devleti ve demokrasiye saygı, inancı ve yaklaşımıyla herkesin kayıp çıkması gerekiyor. Şu an e, anayasa mahkemesine saldıran e, bakanın ait olduğu partiye oy veren insanların da saldırması gerekiyor. Çünkü bu e, yani bu anayasa mahkemesiyle de sorun yaşıyorlarsa rahat edebilecekleri, kabul edebilecekleri hiçbir hukuki denetim yok demektir. Siz bu anayasa mahkemesiyle de sorun yaşıyorsanız siz yargıyı kabul etmiyorsunuz hukuk denetimi kabul etmiyorsunuz demektir. Hiçbir şekilde sınırlandırılmayın, hiçbir şekilde benim attığım adımlar ne, engellenmesin, denetlenmesin demek tam anlamıyla keyfilik demek, zorbalık demek, tam anlamıyla bir çete duygusu demektir. Türkiye'yi bu noktaya savurmaları doğru değildir, buna hiç kimsenin hakkı yok.